Herkese merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaptığım nişan hazırlıklarını göstereceğim. Ben nişanıma dair her şeyi kendim hazırlamak istiyordum. Eğer siz de benim gibi kendiniz bir şeyler yapmak istiyorsanız bu video tam size göre. Öncelikle nişan hediyeliklerimden başlamak istiyorum. Ben insanların işine yarayabilecekleri bir şey olsun istedim. Hani magnet tarzı bir şeydense mum tercih ettim. Öncelikle size mumlarımı göstereyim. Bunlar lotus çiçeği mumu olarak geçiyor. Bunları ilk gördüğümde çok hoşuma gitmişti. Instagram üzerinden bir sayfadan sipariş ettim. İlk başta açıkçası biraz çekindim. Hani gelir mi, dolandırılır mıyım yoksa hani gönderirler mi gerçekten, ama gerçekten gönderdiler. Sadece hassas olduğu için kargoda kenarlarında ufak tefek kırıklar oldu. Onu da çok sorun etmedim açıkçası. Çünkü hani hazır satılanlara baktım. Hem fiyat olarak çok fazlalardı. Hem de kendi zevkime çok uygun bulamadım açıkçası kullandıkları malzemeleri. O yüzden dedim ki iş başa düştü. Ankara'ya gittim bunun için. Ankara'da Ulus'ta Suluhan diye bir yer var. Orada süslemeler için gerekli malzemeleri aldım. Peki bu mumları neye koydum? Şu an önümde hazır olan nişan hediyeliklerim duruyor. Üzeri toz olmasın diye böyle bir sofra bezi örttüm. Size de bunları göstereceğim. Ama önce diğer aldığım malzemeleri göstermek istiyorum. Bunlar craft kutu diye geçiyor. Bunu da Instagram üzerinden bir sayfadan sipariş ettim. İnternet sayfası olması ayrıca güvenimi arttırdı açıkçası. Çok sıcak bu arada burası. Bunları kendiniz katlıyorsunuz. Nasıl katlandığını da size de göstereceğim. Bu sayfanın etiketini aşağı bırakma konusunda açıkçası çekincelerim var. Çünkü eksik ürün gönderildi. Sonrasında çok ilgilendiler. Ürünlerimin geri kalan kısmını da gönderecekler. Ama hani olur da bu tarz şey sizin de başınıza gelirse diye açıkçası bu sayfayı öneremiyorum. Bu da üst kısmı, kapak kısmı. Nasıl göründüğünü birazdan size göstereceğim. Belki bu şekilde çok da gözünüzde canlanmıyor olabilir. Bu katlanmış hali böyle bir şeffaf kapak haline geliyor. Bu asetat kutu ya da craft kutu olarak geçiyor. Benimkilerin ölçüsü 7'ye 7, 3 şeklinde. Şimdi nasıl süslediğimi göstereyim size. Şu an çok görünmüyor, farkındayım. Ayrıca alıp göstereceğim. Şöyle güzellerinden bir tanesi. Bakın bunu bu hale ben getirdim. Gerçekten çok içmesine ve bu tamamlanmış hali değil. Öncelikle biraz bunda kullandığım malzemelerden bahsedeyim. Şöyle tül bir kurdele tercih ettim. Kıyafetimin tonlarında pudra bir kıyafet giyeceğim. Mavi çiçek tercih ettim. Bu da nişanlımın kıyafetinin tonu. Şu alt köşeye de, hatta şu alt köşeye de şeffaf etiket gelecek. Onu da hepsini göstereceğim size. Şimdi bu hediyeliğim şöyle dursun.
Önümde bunlardan bir sürü var. Size onu da göstereceğim. Şu an kamera açısını çok değiştirmek istemiyorum. Üzerine kullandığım çiçekler şu şekilde kuru çiçekler. Bunları da Suluhan'dan aldım. Bu daha da fazlaydı. Çiçeklerde kullandığım için az aldım. Bunun bir demeti yaklaşık 15 TL'ydi. Yanlış hatırlamıyorsam eğer 15 TL'ydi. Sonra böyle bir kurdele aldım. Bundan 2 adet gitti. Hatta 2 adet bile yetmedi. Bu da evde kalan farklı bir kurdeleydi. Bu biraz daha ince kalıyor. Ama kendi kıyafetimin renginde olan kurdelenin topu 16 TL'ydi. 2 tane aldım. 32 TL'ye geldi. Sonrasında üzerlerine yapıştırmayı düşündüm. Etiketleri göstereceğim. Öncelikle bu tarz bir şeyde hepsi baskılıydı. Bunu da zaten video içerisinde göreceksiniz. Şu an
Arkadaşlar ben kendim Canva üzerinden tasarladım. Sticker ya da işte etiket baskısı yaptırdım matbaaya. Burada yaklaşık 120 tane var 80 TL'ye. Şöyle göstereyim. Bunları nişan hediyeliklerimin köşesine yapıştıracağım. Böyle tozlanmasın diye üstünü bir örtü örtmüştüm. Gerçekten kendiniz yapmanız çok daha uyguna geliyor ve ben her şeyi hani fiyattan önce içime sinmesini istedim. Kendim emek vermek istedim. Çok da güzel oldu. Siz de düşünebilirsiniz.
Yazdım. Nişan tarihimizi yazdım ve sonrasında sadece bir matbaa bulmak kaldı geriye. Ancak şeffaf olduğunu belirtin. Çünkü çoğu yerde şeffaf bulunmuyor. Ben de açıkçası şeffaf bulmakta biraz zorlandım ama sonunda tam istediğim gibi oldu. Benimki 4'e 4 ölçülerde. İlk başta biraz acaba hani büyük mü gelecek diye çekincelerim vardı ama zaten şeffaf olduğu için bu arkadaki sarı kısmı görünmeyecek. Bunu çıkartıp yapıştıracağız. Bu kısmı da size göstereceğim. Onun dışında şimdi size kurdelem için aldığım malzemeyi göstereyim. Nişan kurdelesi. Artık siz de görmüşsünüzdür. Yeni nesil kurdele, incili kurdeleler çıkmaya başladı. Yani tabii ki bunlar batıl inanç ama kırmızı kurdeledense benim daha çok hoşuma gitti. O yüzden ben de kurdelemi kendim yapmak istedim. Bunu satın aldığım yerde kurdelenin hazır halinin 150 TL'ye satıldığını söylediler. Ben açıkçası tam fiyatını bilmiyorum. Ama benim aldığım malzemelerim 50 TL tuttu. Öncelikle şöyle zımba yaptıkları için açamıyorum. Ya da dur açayım. Açabilirsem. Makas da almadım yanıma. Şöyle bir tül tercih ettim. Normalde bu biraz daha hani bu kadar şeffaf olmuyor. Daha böyle rengini belli eden opak bir kurdele oluyor. Ama ben şeffaf olmasını istedim. Yani biraz daha böyle tülümsüler benim daha çok hoşuma gidiyor. Sonra boncukları dizmek için içine şöyle bir ip koydu. Bu normal iplerden biraz daha kalın ve güzel görünüyor. Böyle hani bağcık gibi aslında.
Ve sonrasında burada kaç gram boncuk var bilmiyorum. İnce boncuklar aldım. Bunların hepsi 50 TL tuttu. Bunun nasıl yapılacağını az çok bana anlattı. Ben de olabildiğince yaparken size çekmeye çalışacağım. Umarım faydası olur. Sonrasında en çok kullandığım şeylerden bir tanesi bu yapıştırıcı oldu. Bu Japon yapıştırıcısı gibi değil. Daha böyle uhu gibi ama çok sağlam. Sonrasında çift taraflı bant aldım. Bunu almamın sebebini de size
Ben çekeyim mi? Ben çekmeyeceğim.
nişan kurdelesini yapmaya geldim. Öncelikle ipimize boncuklarımızı dizeceğiz. Ben buranın sadece birkaç kısmını gösterip sonra size bitmiş halini göstereceğim. Bakalım geçiyor mu? Evet. Şöyle yapalım. Şimdi şuraya bir düğüm atayım. Boncukların düşmemesi için. Sonrasında evet şöyle sıkı bir düğüm attıktan sonra boncuklarımı hızlı bir şekilde dizeceğim. Neredeyse 1 metre kadar vermiş ama bu arkadaşlar söylediğim gibi şöyle yaklaşık yarım metre kadar bir ipim arttı. Ben zaten tam diğer kurdeleyle de uçucu olsun istemiyorum. Son hali bu şekilde. Şöyle göstereyim size. Kurdelemin şöyle yaklaşık biraz boşluk bırakacak şekilde diğer uçtan itibaren şuraya diğer ucunu da göstereyim. Bu şekilde buraya bağlayıp dikeceğim. Tam böyle uçucu olsun istemiyorum. Sonrasında zaten bu kurdele şurada arta kalan kısmı yüzükler bağlanacağı için gayet iyi oldu bu şekilde. Şimdi burada da size tepsimi göstermek istiyorum. Tepsim için şöyle bir demet aldım. Bu daha da azalmış hali çünkü bir kısmını tepsimde kullandım. Bunun da demeti 40 ya da 30 TL olması lazım. Biraz zaman geçtiği için açıkçası çok fiyat kalmadı aklımda. Ama kendiniz hazırladığınızda çok daha uyguna geldiğinden emin olun. Şöyle çiçekler vardı. Bunlara para ödemedim çünkü ablamın nişanından kalan çiçeklerdi. Bunları birazcık kullandım. Sonrasında neyin üzerine yaptım, nasıl yaptım onu göstereyim. Önce size tepsimi göstereyim. Sakin sakin gideyim. Şunu şöyle alalım. Bunu da alayım. Bakın arkadaşlar, böyle bir tepsi tercih ettim. Bu gayet hoşuma gitti. Ve sonrasında da evimde kullanabileceğimi düşündüm. O yüzden bunun üzerine silikon ya da herhangi bir Japon yapıştırıcısı tarzı bir şey kullanmak istemedim. Çünkü onları çıkartmak çok zor oluyor. Yani tam çıkmıyor bile. Bu tepsiyi ben 150 liraya aldım. Normalde 250 liraydı. Bunun sebebi de şu. Hemen göstereyim. Tepsinin bakayım neresinde?
Şu ayna kısmının, aman tepsime bir şey olmasın da şu alt kısmında ufak bir defo var. Bu defoyu fark ettikten sonra pazarlık yaptık. Onlar da zaten defodan dolayı fiyatını 100 TL indirdiler. Çok uyguna geldi. Yani ben hazırlarını sorduğumda bana yaklaşık işte 900 diyen oldu, 600 diyen oldu. Orada çeşit çeşit hazır yapılmış tepsiler vardı. Hem çok pahalıydı hem de açıkçası çok şatafatlıydı. Ben biraz daha böyle bohemle şık bir tepsiyi karıştırmak istedim. Bunun üstüne süsümü kendim... Bu biraz daha insanların zevkine, kıyafetlerin rengine göre değişeceğinden dolayı sadece örnek olsun diye göstereceğim. Siz nasıl yapmak istiyorsanız o şekilde yaparsınız. Tepsi süsümü göstereyim. Bakın şöyle bir tepsi süsü yaptım. Bunu üstüne yapıştıracağım. Ben bunun çıkarılabilir bir şey olmasını istedim. O yüzden arkasına şöyle, bu da aslında gıda ürünlerinden biri. Yani nasıl söyleyeyim, kek altlı ya da kurabiye altlı. Tam hani malzemesi nasıl bir şey çok bilmiyorum açıkçası, bilgim olmadığı için. Bunun üstüne yapmak aklıma geldi. Bu modeli de tam aynısı değil tabii ki. Ben kendim, aslında kendi tasarımım, kendi zevkime göre, elimdeki çiçeklere göre ayarlamasını yaptım. Ama şu işte yandan çıkan okaliptuslar, yani kullanmam gereken çiçekler biraz o modele göre seçmiştim. Sonrasında zaten böyle bir demet aldığınızda bunun arasında yapraklar oluyor. Gördüğünüz gibi yeşil başka plastik yapraklar oluyor. Onları değerlendirdim. Ortadaki renk yine benim elbisemin yoğunluğundan, nişanlımın elbisesi lacivert tonlarında olduğu için nişan hediyeliklerinin üstüne koydum. Kuru çiçeklerden de ekledim. Bunu bu şekilde tepsime yapıştıracağım. Şimdi hemen size göstereyim. Bunu yapıştırmak için
Tepsim bu şekilde olacak. Benim çok hoşuma gitti. Şu süs belki biraz daha aşağı alabilirim. Onun ayarlamasını sonrasında yapacağım. Tepsimi aldığım yerde de yüzüklerimi koymak için şöyle bir şey buldum. Bunu ben Trendyol'da çok görüyordum. Hatta yanlarında zincirleri oluyordu ve fiyatı 150 TL'ydi. Bir ara hatta gerçekten ciddi ciddi internetten almayı bile düşündüm ama çok pahalıydı. Sonra Sulhan'da gezerken bu tarz bir şey hiç bulamamıştım arkadaşlar. O yüzden hani fiyat bilgisi alma şansım hiçbir şekilde olmamıştı. Hep böyle daha süslü aynalı şeyler vardı. Sonra tam dükkandan çıkacakken köşede rafta gördüm bunu. Bu kapak kısmı kırıktı. Sorduğumda satmadıklarını söylediler ama gerçekten çok ısrar ettim. Çünkü böyle yani benim için önemli olan yüzükleri koyabileceğim bir yer olmasıydı. Sonra 25 TL'ye sattılar bana. Daha da fiyat düşüremedim. Gerçek fiyatını hiç bilmiyorum.
Yani bu tepsim 150 TL, üstündeki 25 TL, 175 TL bu tepsi malzemeleri için tuttu. Onun dışında da harcadığım çiçekler 100 lira diyelim ama çok abartı olur, 100 lira bile değil. Yani neredeyse 200, hadi maksimum 250 liraya ben tepsimi halletmiş oldum. Ki hazırları çok daha pahalı olduğunu söylemiştim. Bu çift taraflı bandı da bu çiçeğimin arkasına yapıştırmak için aldım. Ki sonrasında tepsimi kullanmak istediğimde çiçeği zarar görmeden çıkartabileyim. Hem tepsimde bir leke kalmamış olsun, hem de güzel görünsün, sağlam olsun diye. Siz de düşünebilirsiniz. Şimdi size tepsimi bir kenara alıp kraft kutu nasıl katlanır onu göstereceğim. Umarım anlaşılır. Şimdi bu kraft kutumuz. Bunu önüme alıyorum. Kraft kutuda zaten bakın katlanma yerleri var. Bunların hepsini içe doğru katlıyoruz. Sadece şurada tırtıkla kalan kısmı dışa doğru katlayacağız. Şimdi bakın öncelikle şu kıvrım yerinden içe doğru katladım. Sonra tekrar ikinci kıvrım yerinden tekrar içe doğru katladım. Ve şuradaki tırtıklı alanı dışarıya doğru katlıyorum. Şöyle bir görüntü oluşması gerekiyor. Şimdi tekrar aynı işlemi diğer yerler için yapıyorum. İlk kıvrılan yerden içe doğru katlıyorum. İkinci kırılan yerden içe doğru katlıyorum ve tırtıklı yeri dışa doğru katlıyorum. Şimdi ben hızlıca bütün aşamalarını yapacağım. Hepsini içe doğru katlıyorum. Şimdi bu uzun yere geldiğinizde ne yapacağım diyebilirsiniz. Yine aynı işlemi yapıyorum. Önce ilk kıvrılma yerinden içe doğru katlıyorum. İkincisinden içe doğru katlıyorum. Tırtıklı olan kısımdan dışa doğru katlıyorum. Ve kutum bu görüntüyü alıyor. Şimdi bu yanlardakini içe doğru katlayacağız tekrardan. Evet, kutumun her yerini katladıktan sonra şurada kenar kıvrımı olmayan kutudan başlıyoruz. Şimdi şu yanları şöyle alıp içeride kalacak şekilde yapıp bunu da onları kapsayacak şekilde kapatıyorum. Yani çok anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Biraz zor görünüyor yani kamerayla çekmek. Bunu biraz üstten çekeyim ben en iyisi.
Burada kamera açım değişti, farkındayım ama bu şekilde yapmak zorundayım. Diğer türlü yan şekilde çekemiyorum. Şimdi şöyle göstereyim size. Şu kenarları olmayan kısım burada kalıyor. İlk buradan başlıyoruz. Burada yanları bu şekilde içe alıyorum. Bunu onların üstüne geçiriyorum. Ve bu şekilde bir görüntü elde etmem gerekiyor. Bunun sabitleşmesi, sıkılaşması için şu yanlardaki de hemen içe doğru kıvırıyoruz. Geriye en son şu uçtaki kısım kalıyor. Bunu da bunların üstüne bu şekilde oturtuyorum ve kutum hazır. Umarım anlaşılır olmuştur.